Önce benim kardeşim.
Herkes sessiz olsun. Evet, ilk önce ben başlayayım.
Ya buradan girme bence.
Buradan gireceğim.
Girme, giremiyor. Bak giremiyor.
Shit, bir sayı değil lan. İngilizce yok. Dutch olsun. Almanca mı? Biliyor musun? Biliyorum Almanca.
Hadi ya, yapma. Gelmiyor kimse.
Nasıl kimse gelmiyor?
Ya gelmiyor işte. Çık şey gir. Leave game.
Leave game, okay.
Şuna bas, public.
Ha tamam, okay. I'm understand.
Among Us.
Allah.
5, 3, 2.
Karakterimi hazırlayayım ya. Bir karakter hazırlayayım.
Aa, hemen hazırlaşıyorum.
Aa, buradan hemen böyle bir tane sarı yapayım. Şöyle tipli olayım ya. Tip bu olmasın. Ay ne yakışıklı adam. Abi bu olmasın ya. Kafama taktığım şey. Hem böyle olsun. Kralım aga ben ya.
Olmalı ben ya.
Şöyle de ne yakışıklı oldum ama ya. Of ya.
Hadi. İnşallah impostor verir. Hadi.
Imposter, imposter, imposter.
Ya hayır ya.
Okay ben
Şuraya geçecek mi? Orada daha iyi.
Okey, ben görevlerimi yapmayacağım. İmpostorları kovalayacağım direkt.
Neden? <laughs> Görevlerini yaparsan oyun bitirebilir.
Evet, görevlerimi yapmayacağım arkadaşlar.
Kamera
Ben direkt kamera odasına gidiyorum. Şüphelendiğim kişileri de hemen basıyorum ortaya. Gel. İzliyoruz. Aha bak, şu siyahlıdan çok şüpheleniyorum. Kim öldü ya?
Ne ara be. Yok yok.
Emotional. Gören oldu mu yakınlarda?
Hayır.
Abi nerede olduğunu soralım.
Ama yazamıyoruz.
Ben biliyorum. Who is imposter? Where is the king?
Kim diyor?
Ya hayır, öyle deme. Bir dakika yazayım.
Oğlum şey bitiyor hemen.
Olmaz.
Where is this body?
Siyah siyah siyah.
Bunu diyeceğim.
Oğlum hemen.
Hayır tamam, bitmiyor. Boş ver. Nerede olduğunu bilmiyorum. Ver.
Oy versen oy.
Ya 100 saniye var. 100 saniye.
Hacı. Ver. Ne diyeceksin?
Oy ver oy.
Bir şey. Buradan nasıl çıkacağız?
Şuradan. Şuradan. Şuradan.
Okey. Ben arkadaşlar bundan şüpheleniyorum.
Siyah ya. Bence de ya.
Ay bizim yaptığımızı gördü, kesin bizi atacak.
Ya hayır.
Siyahlıyı kovalama challenge arkadaşlar.
Hadi.
İnşallah bizi imposter sanmazlar da ben full siyahlıda kalacağım. Böyle yanında böyle dolaşacağım. Siyahlı neredesin, gıcık olacağım ona. Evet siyahlı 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 da siyahlı. Mö mö.
Na siyahlı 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 da siyahlı siyahlı siyahlı
Bir de seni öldürüyorlarmış.
Ki siyahlı imposter değilse
siyahlı da
Ben
ve onu
siyahlı.
seni impostor sanacaklar.
öldürürlerse.
Aa, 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 aa.
Ben seni impostor sanacaklar.
Evet arkadaşlar, bastı.
Siyahlı basma.
Ben diyecek. This is a joke yazacağım. İngilizcem bilgim çok olduğu için. Çok zeki bir çocuğum.
Senden şüpheleniyorum yaz.
Nine. Oğlum bu nasıl oluyor? Jackut is imposter. Jackut.
Jojo
Evet, ben yine bu siyahlıyı vereceğim.
Bence de siyahlı.
Bence
Ama pembeli de beni gördüğü için bu Jet Kunt'a verebilirdim.
sana verecek.
İnşallah bana vermezler.
Bak oy kullanın.
Kullandık.
Hayır, diğerleri kullan.
Evet. Bize oy atan siyahlı atmış sadece. Hain siyahlı.
Siyahlı. Kesin siyahlı bu arada.
Evet.
Abi var ya, siyahlıya bir
İmpostor. Bir impostor kaldı.
Na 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 na.
Gıcık siyahlı, gıcık siyahlı.
Anam buraya. Hain siyahlı. Kimse kimseyi öldüremez lan.
Hayır.
Security diyorum. Evet. Ha, bana geldi.
Bu da öldürecek.
Orospu çocuğu, öldürme. Öldürme, öldürme.
Öldürme, öldürme.
Lütfen öldürme, öldürme.
Oh, Allah'tan.
Tamam bak, sarılı mıydı? O impostor değil.
Sarı değil.
Sarılı impostor değil. Siyahlı ne yapıyor?
O biz değil.
Siyahlı birilerine.
Dur bir dakika. O sarı bize dönüşmüştü.
Admin. Hayır hayır.
O sarı bize dönüşmüş. O impostor bize dönüşmüş.
Yeşil midir? Rengi neydi? İsmi ne?
Bize dönüşmüş biri. Gördüm. Bize dönüşmüş.
Allah, koş arkadaşlar.
Şimdi biri bize dönüşmüştü.
Bir dakika, hangisiydi dönüşen?
Bilmiyorum. Biri bize dönüştü de.
Eksi RT'ydi galiba. Eksi RT.
Eksi artı.
Roller.
Ver bana.
Abi yazamıyorum.
İsrole'ye bas.
Jet Tunç diyor. Jet Tunç is ne Jet Tunç? Hangisiydi? Ben birini gördüm de. Arkadaşlar burada neden yazamıyorum ya?
Ya şöyle yazılıyor. Ver.
Neyse ya arkadaşlar.
Ben yazabilirim. Ver Akus'a bas.
Ya basıyorum, olmuyor işte kanka.
Ya bana ver, ben yaparım.
Ya tamam.
Oy kullan.
Bir dakika, neyse boş ver.
O adamı oy kullan. Jekuş.
Zekus'a bak, Zekus.
Jet mu? Ama boşu boşuna cream meat de gitmesin aga.
Aga gitti.
Gitti yani.
Ama
O kimdi? İyice renklere odaklanan yeşil miydi?
Ben yeşil kesin bu arada.
Yeşil birini takip edeceğim.
Impostormuş. Bir impostor kaldı.
Hayır, yeşil. Aha bu sensin. Sen veya bu sarılı. Yeşil, yeşil. Yeşil, yeşil, yeşil.
Yanına gitme, öldürecek seni.
Öldürsün.
Öldürme.
Ben onun yanındaydım. Yeşil. Bak görev yapmıyor.
Ya gitme.
Yeşil.
Ya gitme gıcık. Gitme.
Hayır, beni öldürürse onun impostor olduğunu anlarlar işte.
Gitme gitme gitme. Bak istemiyorum.
No no no. Yeşil yaptı. Yeşil. Net. Net. Net o yeşil, hemen bakıyorum. Hemen gel sarılı. O yeşil arkadaşlar.
Bence de.
Ya benim hislerim kuvvetli. Burada bu var, burada bu var. Hadi oğlum yap. 8 saniye. O. Yeşil nerede yeşil? Aha. Aha hain. Kameradaydı yeşil. Yeşil yeşil. Dubis dubis.
Ya öldür.
Hayır, başkalarını öldürmemesi için yanına gidiyorum.
Gitme yanından.
Kendimi feda ediyorum.
Etme kendim. Video çekiyor.
Gel gel. Yeşil yeşil. Yeşil sensin oğlum. Herkes biliyor senin olduğunu. Kendince ortaya dokunacaksın. Yeşil yeşil.
Ondan önce sen dokun.
Ay, yeşil değil.
Net yeşil. Başka yerde mi oldu bu ölüm?
Ha, ölü olmuş.
Yeşil değil. Bak kesin şu.
Ya yeşil ya sarı.
Pink pink pink. Pink.
Neden pink?
Yeşil değil, yeşil bizim yanımızdaydı.
Evet, şimdi siyahlı değil, yeşilli değil.
Aa harbi yeşil full bizim yanımızdaydı.
Pink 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 pink.
Hiçbir şey öldürmedi.
Pink.
Sweep card.
Ve biri öldürdü
Pink oy ver
Bir
dedi.
Pink'e.
dakika.
Pink.
Dur bir şey diyeceğim, ben yazamıyorum.
Slapper is bize imposter dedi o. Nerede bu?
No.
Hain. Buna gönder çünkü bize imposter dedi.
No de no yaz.
Location yes.
Ya impostor değiliz.
Okay. Ay nine. Nasıl yazacağız?
Ne yazacağız?
Ya buraya yazılmıyor, neyse boş ver.
Hayır.
Gerçekten imposter dedik ama ben artık görev yapacağım.
Ya atılmıyorsun.
Pislik. Pis.
Atıldın.
Ben değilim. O Where left the game. Abi beni atmalarının sebebi. Aha.
O değilmiş.
Hanginiz lan? Aa, imposter galiba bu.
Değil.
Bak çünkü buna bastığın zaman.
İmpostor değil. İleri git, ileriye bas, ileriye bas. Ben anlarım impostorun kim olduğunu. Anlarım ben, ver.
Tamam şöyle bakalım.
Ver, ben anlarım.
Ya bir şey olmaz.
Ben anlayabiliyorum.
Abi benim elim, benim elim.
Ya ver ver. Ya ver.
Video siliyorum.
Ya bir şey göstereceğim sana.
Abi benim elim. Abi benim elim.
Kimin impostor olduğunu anlayabilirsin.
Nerede? Hah.
Hunt'a bas.
Ölmüşüz zaten, ne olacak?
Bak.
Bak buymuş.
Velha.
Pembe.
Pembe nereden oldu? Ha, imposter. Hain pembe.
Bak demiştim.
Abi pembeyi öldürebiliyor muyuz şu an?
Öldüremiyorum.
Ben buradan çıkayım, ikinci elime gireyim bence. Sence?
Hayır. Sen çıkınca ben oynuyorum. Yok, Yusuf oynuyor.
O zaman ben görevlerimi yapayım bari ya. Öyle boşu boşuna gitmeyeyim. İnşallah pembe kimseyi öldürmez. Ali sahtım.
Bir şey döküldü.
Kırıldı mı?
Görevlerimi yapayım.
Yok, döküldü.
Med Electric Communication.
İçinde bir şey varmış. Neyse. Boş ver öyle.
Evet, hain ve hain. Şey mi şey dedi.
Şimdi sıra Yusuf'ta.
Bak şimdi nasıl oynanır göstereyim.
Abi ben gayet iyi bu oyunun da prosuyum. Ama iki adam da abi bizi oynadıkları için algılayamadım yani.
Dur.
Seninim, seninim, seninim.
Geldim ben.
Arkadaşlar bu kanalda en çok kim seviyorsunuz?
Tabii ki bu
Beni seviyor.
Evet.
Bakır.
Tabii ki beni seviyorlar.
Ay ki beni seviyorlar.
Hadi impostor olayım.
Evde de video çekmek.
Impostor. Ay Among Us'a tıklarsan impostor olursun.
Imposter.
Impostorum. İmpostorum.
Ama neden pembe renklisin?
Pembeyim ben.
Pembe.
Neyse bir şey olmaz. Oha lan, bu arada iki elde de pembe renk olanlar.
Tek benim impostor. Ya neden basıyorsun?
Hocam hemen burası. Her kazanan Ronaldo.
Ben skip okey. Bak beni suçlamasın.
Mesela kimse suçlamaz ki şu an. Aha. Skip point yap. Skip point.
Bana ne?
<laughs>
Ciğerimi değil.
Abi kimse sana vermez zaten.
Ben yeni. Hadi ya oy verin. Bekleyeceğiz. 100 saniye sonra. Arkadaşlar ben durdurayım videoyu.
Hayır, durdurmana gerek yok.
Ne?
Gerek yok.
Ne olmuş?
Arkadaşlar diğer videolarımıza hemen bakıyorum. Viral olduk mu?
Şu an videoda değiliz. Durdurduk. Sadece durdurduk.
Durduralım arkadaşlar.
4 görüntülenme, 5 görüntülenme.
Durdurdum.
Ağlayacağım ya. Neden kimse
Aç şimdi.
Sonra geri açarım. Tamam arkadaşlar oldu.
Ben çok üzülüyorum videoyu.
Bana kimse kim vermesin.
Amına
Bana vermedi kimse. Tamam. Hadi. Arkadaşlar impostor oldu.
ciğerimi deli veren aşkı görün.
Arkadaşlar bence bu kanal en çok sevilmeyen arkamızdaki kişi.
<laughs>
Dıt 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 dıt.
Şaka yaptım. Üzülme lan. Şaka yaptım. <laughs>
Ben şimdi geziniyorum.
Mustafa Aydın osurma osurma.
Ben şimdi geziniyorum.
Aa, niye bana vuruyorsun? Aa.
Ha, dur, hayır hayır. Dur arkadaşlar, hayır hayır.
Hayır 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 hayır. Öldür birini.
Ama şey var, biri var.
Bak onların arasına gir ki.
Ne?
Raportla ondan sonra.
Ha? Bu nasıldı? Arkadaşlar çok iyiydi değil mi?
Bak bu oyunun taktiği.
Ve Grimaldo'cum hoş geldin.
Böyle rapor veriyorsun. İnsanlar doluşunca.
Grimaldo'cum hoş geldin.
Skip vote.
Abi sen de sus ya.
Hoş geldin yumara FIFA oynuyorum ben.
Arkadaşlar grubumuzun arkadaşlar 3 kişilik grubumuz var. Şu an bir tanesi FIFA oynuyor kenarda.
No. Hadi.
Ben Yusuf'u izliyorum.
No. No. Skip vote.
Yusuf oyun oynuyor. Bir sonraki el ben oynayacağım.
Bak bu.
Arkadaşlar bu aralarda ne yapın söyleyeyim mi?
Bak bu benim olduğumu düşünüyor.
Bu aralarda arkadaşlar
Ders çalış.
Bak arkadaşlar bunu öldürmemeliyiz.
<laughs>
Eğer bunu öldürürsek bizim olduğumuzu anlayacaklar.
Bizi döverler.
arkadaşlar bu aralarda abone olup like atmayı unutmuyoruz.
Bak skip vote dedi Allah'tan.
Neden like atıyoruz biz sana? Çünkü 2 saat uğraşıyoruz, doğru. Ha doğru.
Dur arkadaş.
Aa, saat. Çok uğraşıyoruz arkadaşlar. Ağzımı ne kaçtın lan oğlum? Osur arkadaş.
Hadi arkadaşlar. İnşallah bize oy vermezler.
İzleyen kimse yok ki görmezler.
Bak bu benim olduğumu anlıyor. Hadi oy verin.
Evet.
Evet.
Gitmeyelim. Gitmeyelim.
Bu video bitsin anne. Bu video bitsin. Bu video bitsin. Bu video bitsin.
Şu video bittikten sonra lütfen.
Video bitsin derken ne yapıyorsunuz siz? Video ne?
Oyun oynuyoruz.
Among Us.
Bir Yusuf oynayacak, ondan sonra ben oynayacağım, bitecek.
Kimse istemiyor da sorunu.
Hadi arkadaş.
<laughs> Boş yere konuşuyor.
Hadi. İnşallah bana oy vermezler. Hadi. Bana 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 bana. Evet. Evet.
O bana oy vermemişler pek.
İki tane vermiş.
İki tane vermişler.
Hiç şey olur lan. İzleyen yok ya.
No, evet.
Biz arkadaşlar arkadaşlar diyoruz da kimse izlemiyor.
T. Bak şimdi ben birazcık dikkat çektim arkadaşlar.
Arkadaşlar bu videoyu izleyin. Viral edin bu videoyu.
Deli olsun ya. Gelen giden birbirine ya.
Ne? Hayır arkadaşlar.
Sonra bir de abone olup paylaşın.
Hemen git oraya git. Ondan sonra kalabalık insanı öldür.
100. abone.
Evet. 100. Şeyimizde arkadaşlar iPad veriyoruz. Bir tane de iPhone 14 Pro Max veriyoruz.
Ne?
Yalancı arkadaşlar.
<laughs> Şaka şaka.
Bir tane Tofaş Şahin hediye ediyoruz. Ha, onun da tekerleği daha doğrusu.
Ne
Yeah.
Tofaş'ın tekerleğini hediye ediyoruz.
alaka?
İsteyen alsın. Cigeri mi deri ver.
Hayır öldüremem.
İzleyin lan videoyu. İzleyin, delireceğim lan. Psikoloji alttan kim vuruyor ya?
<laughs> Ben vuruyorum.
Rahatsız oluyorum. Yapma. Arkadaşlar en yakışıklısı bunların arasından benim.
Hayır benim.
Ben. Peki en çirkini Yusuf Aydın.
Ben. Hayır ben. En arkadaşlar yakışıklısı benim.
Hadi arkadaşlar.
Hayır, en çirkini sensin.
Hayır en yakışıklısı.
Çirkin aşkım benim ya.
Sana bir tane çokarım buradan görürsün.
Çak lan. Aa.
Sus. Videonun ağzına sıçtın oğlum, sussana. <laughs>
<laughs> Ciğerim yedi. Zaten izleyen kimse yok ki.
Var var. Ben inanıyorum.
Ben inanmıyorum. İnşallah izlerler.
İzle.
İnşallah rezil olurum.
Çık çık hemen çık. Çık öldür onu.
Kim kimi öldürüyor lan?
Öldürdüm ama Allah'tan. Görmediler değil mi beni?
Görmediler.
Oh.
Allah.
Ah.
Havayı öldürmüşüm.
Bir şey diyeceğim. Kendine versen oyu.
Hayır istemiyorum hava.
Bırak.
Skip vote'ye vereceğim.
Skip board. Boş oy.
Cristiano Ronaldo. Ben de FIFA atıyorum. FIFA mesela.
Nine. Daha doğrusu ya. Ya.
Ya bu şey arkadaşlar.
Doch. Atmıyor.
Arkadaşlar ben Almanca biliyorum.
Bu Afrika.
İşin kötüsü kimse izlemiyor. Vallahi duvara konuşuyormuş gibi hissediyorum. <laughs> Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Şey yapmayı unutmayın diyoruz da.
Dur.
Oğlum videomuzu izleyen yok lan.
Oğlum izleyecekler bak göreceksin.
Yemek.
Kim izliyor oğlum?
Biz izliyoruz kanka. Gülüyoruz arada izliyoruz.
Bizden başka kimse izlemiyor.
Vallahi ağlayacağım.
Oğlum 41 abonemiz var. Bir kanalımız.
Baba.
Diğerinde 16. Evet.
Baba sen de YouTube kanalımıza çıktın. <laughs> Sesi gidiyor.
Şu an videodayız.
<laughs> Bizim odada.
Hadi. 2 hours later.
Bak. Bir saniye. Baba.
Hadi arkadaş. Bit.
Şu kişi hiç vermiyor.
Evet. O AFK. Hadi arkadaşlar. 9, 8, 7, 6.
Bu arada corner olmuştu, kullandım.
Ne olmuştu?
Lan oğlum kaleciyle karşı. Ay.
Ne? Hayır. Neden bana verdiniz?
Yusuf hadi video hızlıca bitir.
Aa öldü.
Hayır.
Ki şimdi gidiyorsunuz.
Arkadaşlar.
Hayır şimdi sıra bende.
Ya gideceğiz ama. Of.
Tam videoyu kapat.
İstemiyorum.
Videoyu kapat.
İstemiyorum. Defeat oldum. Of arkadaşlar.
Kimse
Of. Of. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Of of.